Böyle dargın
Dargın bakarsın, dargın bakarsın. Sen beni sözümde durmaz mı sandın, durmaz mı sandın?
Sen beni
sözümde durmaz mı sandın, durmaz mı sandın? Hatırın hoş olsun, birin bin olsun, birin bin olsun. Yanınıza sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın? Yanınıza sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın? Halden bilenlere hayran olurum, hayran olurum. Gönülden sevene kurban olurum, kurban olurum. Gönülden sevene kurban olurum, kurban olurum. Sen birim bulmuşsun, ben de bulurum, ben de bul, bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın? Güzeller güzeli bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın? Karacaoğlan der ki böyle olmasın, böyle olmasın. Arada engeller murad almasın, murad almasın. Arada engeller murad almasın, murad almasın.
Sana
Sana senden olmuş, benden olmasın, benden olmasın.
Herkes
Ettiğini bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın? Herkes ettiğini bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın?